Sayesinde şehrimiz gerçekten hızlı bir şekilde gelişim sağlıyor. Bu gelişmelerin artık altyapıdan çıktığı ve üst yapıda birçok yaşam alanının hizmete gireceği bir döneme giriyoruz. 2023 yılı bu bağlamda gerçekten Fatsa'mızın yılı olacak diyebilirim. Daha önce Çevre Bakanlığı'ndan tahsisini almaya çalışmış olduğumuz Millet Bahçemizin inşallah Şubat-Mart ayı itibaren temellerini atacağız. Yine aynı zamanda Çerkezler Tepesi Mesire Alanı olarak tabir etmiş olduğumuz Kültür ve Orman Bakanlığı'ndan ayrı iki bakanlıktan tahsisini almış olduğumuz Çerkezler Tepesi Mesire alanımızın temellerini yine Şubat-Mart ayı itibariyle atmış olacağız. Hayallerimizde olan ve vatandaşlarımızın en büyük taleplerinden bir tanesi olan Dolunay'dan Fatsa'mızın merkezine kadar olacak olan bir yürüyüş yolunun bu yıl temellerini atmayı hedefliyoruz. Yine şehrimizin kronikleşmiş problemlerinden bir tanesi olan ve gerek galerici esnafımızın gerekse şehrimizdeki birçok vatandaşımızın bir an önce bu sorunun çözülmesi noktasında talepte bulunduğu otogalericiler sitemizi de bu yıl derneğimizle birlikte faaliyete temellerini atmayı hedefliyoruz. Kapalı Pazar yerimiz Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde şehrimizdeki en önemli mega projelerimizden, taahhütlerimizden biriydi. Bunun hizmete girmiş olması gerçekten pazarcı esnafımızın yüzünü güldürdüğü gibi yine aynı zamanda da şehrimizdeki vatandaşlarımızın da memnuniyetini görüyoruz. Dediğim gibi 2023 yılı inşallah Fatsa'mızın yılı olacak. Bu yılda da siz değerli basın mensuplarımızın bu zamana kadar olduğu gibi bundan sonraki desteği de şehrimiz açısından çok kıymetli buluyorum. İlkeli bir basın anlayışıyla birlikte çalışmalarımıza yine birlik beraberlik içerisinde devam edeceğiz. Ben bu güzel günde davetimize kırmayarak burada bulunduğunuz için başta siz değerli misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.